Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size internetten nasıl kolay ve hızlı para kazanılır e, göstereceğim. Şimdi ilk olarak e, videonun açıklama kısmında verdiğim linkten e, bu siteye giriyorsunuz ve yayıncı olarak kısmına tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada isminizi, e-postanızı, cep telefonu ve şifrenizi girdikten sonra kayıt ola basıyorsunuz. Ben zaten kayıtta olduğum için hesabıma giriş yapıyorum. Şuradan yayıncı girişi. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar e, burada kampanyalar kısmında önümüze dört tane şey geldi. Şimdi bunlar e, reklam verin reklamları bu ikisi. Buradaki linkleri kopyalayıp e, arkadaşlarınızla Facebook'tan, Twitter'dan e, paylaşabilirsiniz. E, ek olarak ise e, bu iki kutucuk, e, mesela bu Adbox yayıncı getir diyor. Mesela bu linki atıp e, kopyalayıp bir arkadaşınıza attığınız zaman kayıt olur musun benim için falan derseniz, kayıt oldukları, e, oldukları zaman e, bir buçuk T L getir, getirisi var yani. bir buçuk T L veriyor yani size. Her arkadaşınızdan bir buçuk T L yani e, bu iki kampanyaya bakılırsa yani her türlü kazançlı yani. Eğer Adbox reklam veren getir dediği zaman mesela bu linki kopyaladığınız zaman e, bir arkadaşınıza şey diyorsunuz veya bir firmanın sahibine falan, eğer tanıdığınız varsa, ee, buradan kayıt olup reklam e, yapabilirsin diyor. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, şunların sahipleri mesela şu lise collection ve kampanyalı ürünleri. Bunların sahipleri mesela e, bu birisi yani bunu atmış. Bunlar kayıt olmuşlar. Ondan sonra kampanya mesela reklam vermişler. Mesela işte bunun sahipleri e, bu, bu linki atan bunun sahipleri işte şey, bu adam on beş lira kazanmıştı, anladınız siz. E, reklam veren yani bunlar, bunlar gibi e, bir tanıdığınız varsa ondan da on beş lira kazanıyorsunuz. Kayıt oldukları zaman ve reklam verdikleri zaman. Raporlar kısmında ise gördüğünüz gibi e, para yani Adbox reklam get veren getiren mesela hiç tıklamamış, yani benim tanıdığım olmadığı için kazancım sıfır. Yayıncı getir kazan mesela üç kişi tıklamış ama bir kişi kayıt olmuş. E, bundan da bir buçuk lira kazanmışım ben. Kampanyalar ürünleri mesela şu şundan. Heh, ondan da tıklama e, dört tıklamam var. Ha, dönüşüm tabii bunda olmadığı için e, dört kuruş da ondan gelmiş. Yani iki lira buradan geliyor. E, buradan dün son yedi gün falan filan diye şey yapabilirsiniz. Ödemeler kısmına geldiğimiz zaman mesela ben PayPal şurada hesap kısmından e, PayPal şey yapabiliyorsunuz mesela ödeme ayarları. E, PayPal. Gördüğünüz gibi buraya e, e-postanızı yazdığınız zaman e, PayPal'dan çıkış yapabiliyorsunuz. Yani bu parayı PayPal'a atabiliyorsunuz.
Ee, ödeme talep et dediğiniz zaman e, PayPal metodunu seçtiğim için burada bana şöyle bir uyarı veriyor. Ödeme talebinizi bakiyeniz elli T L'ye erişince yapabilirsiniz diyor. Yani bu da demek oluyor ki e, benim buradaki param elli lira olduğu zaman PayPal'a yirmi dolar şeklinde, yani ortalama yirmi dolar şeklinde gidecek. Yani kolay yoldan e, para kazanmak diyeyim ben size. Şuradan destek ekibi var. Gördüğünüz gibi. Yani sıkça sorulan sorular, yeni destek, yani bir sorun çıktığı zaman da destek ekibi tabii ki de var. Böyle basit, kolay, güzel bir site yani. Ee, tavsiye ederim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, alttan attığım linkten kayıt olmayı unutmayın.